Çakal olmakta değil yiyen. asıl, asıl mesele, mesele çakallarla dans edebilmekte Vuracağız kıracağız patlayacağız, vuracağız kıracağız patlayacağız Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız Adana, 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 adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açıyor son ses Rüguvallaha bu aramız en peş Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açın son ses Bugün valla hadi bu civarımız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramu armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacı veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kah kardeş 3-5 bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarta <laughs> Adana çocuğu bu ayıktın güzelim Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken o diye girelim Manitaya ayarla Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Lokma ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki ister Oğlum bak bu adam çok neye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerinizle cevarayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusma Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıra içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara ondan ye başladın birim E unutmadan söylüyorum burada Kullanmıyorum madde filan Hastasıyız dede mesele çakal olmakta değil yani. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.